Evet, yetişkinler genelde gençlerin kitap okumadığından şikayet ederler. Peki gerçekte bu böyle midir? Evet, bu şikayet çok yaygın bir şikayet. Yani yetişkinler, anneler, babalar hep gençlerin, kendi çocuklarının kitap okumadığından şikayet ederler. Hatta bize bile zaman zaman bu tarz şikayetler geliyor. Ya bizim çocuk işte kitap okumuyor, ne yapacağız gibi şikayetler çok yaygın. Peki aslında bu böyle mi diye baktığımızda aslında işin öyle olmadığını görüyoruz. Çünkü ülkemizde çocuklar ve gençler özellikle yetişkinlere göre çok daha fazla okuyorlar. Tabii bu yeterli seviyede okudukları anlamına gelmiyor tabii ki ama bir karşılaştırma yapmamız gerektiğinde gençler ve çocuklar yetişkinlere göre çok daha fazla okuyorlar. Şimdi böyle bir durumda yetişkinlerin bu durumdan şikayet etme gibi bir lüksü maalesef olamaz. Yani yetişkinlerin önce kendisine bir çeki düzen vermesi gerekiyor. Şimdi birkaç istatistikten bahsedeyim. Öncelikle Türkiye'de, ülkemizde kitap okuma oranı her geçen yıl yavaş yavaş artsa da hala istenilen seviyeye gelmiş değil. Mesela bizde kitap okuma oranı günde beş dakika. Yani günde biz beş dakikamızı ortalama kitap okumaya ayırıyoruz. Yani aslına baktığımızda gerçekten de çok az bir süre bu. Neden az diye sorduğumuzda şurada cevabı görüyoruz. Çünkü bizim ülkemizde ne yazık ki sürekli kitap okuma oranı binde bir. Geçtiğimiz yılın istatistiklerinde çıkan sonuçlar bunlar. Yani ülkemizdeki insanlar binde bir oranında sürekli kitap okuyorlar. Ve hiç okumayanların oranı ise yüzde kırk. Yani neredeyse insanların yarısı hiç kitap okumuyor. Yani arada bir okuyanlar falan da geçtim. Hiç kitap okumayan bir yüzde kırklık kesim var. Ve sürekli okuyanların oranı ise binde bir. Yani yüzde sıfır nokta bir. Şimdi böyle olunca, yani sürekli kitap okuyanların oranı bu kadar düşük olunca e, günde kitaba ayrılan süre de haliyle az oluyor. Yani böyle baktığımızda beş dakika yine iyiymiş bile diyebiliyorsunuz. Mesela istatistiklerde en çok satılan, en çok okunan kitapların hangileri olduğuna baktığımızda yine gençlerin ve çocukların çok kitap okuduğunu görmüş oluyoruz. Çünkü en çok satılan kitaplar çocuk kitapları ve gençlik kitapları. Tabii ki ders kitapları, test kitapları haricinde en çok rağbet gören kitaplar bunlar. Yani buradan da anlaşılıyor gençlerin ve çocukların aslında okuduğu. Gençleri ve çocukları okumaya yönlendiren güzel şeyler de var. Mesela S T K'ların çalışmaları var, okullardaki teşvikler var, belediyelerin teşvikleri var, kitap fuarlarının bu kadar çok yaygınlaşması var. İşte bu sebepler gençleri ve çocukları okumaya yönlendiriyor belli bir seviyede. Ama bu kadar şey ne yazık ki yetişkinleri hala okumaya yönlendirmiyor. Belki özel olarak yetişkinlere yönelik de bir kitap okuma kampanyası yapılması gerekiyor.
Çünkü mesela kitap fuarlarına gittiğinizde hep oradaki insanların çoğunun genç olduğunu görüyorsunuz. İşte yazarların imza kuyruklarında hep gençleri görüyorsunuz. Yani kitapla meşgul olan insanların büyük bir kısmı gençlerden oluşuyor. Ve yani bu genç derken de yirmi beş otuzlu yaşları kastetmiyorum. on yaş ve yirmi yaş arasından bahsediyorum daha çok. E şimdi gelelim şu meseleye. Yani yetişkinler neden kitap okumuyorlar? Şimdi yaygın sebep nedir? İşte işten güçten vakit bulamıyoruz. Yani bizim kastettiğimiz vakit aslında böyle bir saat iki saat gibi bir vakit değil. Yani insanların günde on beş dakikasını okumaya ayırması aslında başlangıç için gayet ideal bir süre. Zaten ortalamamız beş dakika. Bunu on beş dakikaya çıkarttığımızda üç kat arttırmış olacağız okumamızı. Yani bir insan günde on beş dakikasını okumaya ayırdığında yaklaşık olarak bir on sayfa kitap okumuş oluyor. Günde on sayfa kitap okuyan birisi de yaklaşık yüz elli sayfalık bir kitabı iki haftada bitirmiş oluyor. Ve ayda iki kitap okumuş oluyor. Ayda iki kitap okuyan birisi yılda yirmi dört yirmi beş kitap okumuş oluyor. Şimdi tabii yılda yüz kitap ya da daha fazla okuyanlar için bu yirmi yirmi beş kitap çok az bir sayı gibi gelebilir ama aslında hiç de az değil. Yani sıfırdan büyük en azından. Yani günde on sayfa ya da işte on beş dakika kitap okuyarak yılda yirmi yirmi beş tane kitap okuyabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi fena bir şey değil. Aynı zamanda zor bir şey de değil. Yani bir zahmet bir on beş dakikada ayırıverin kitap okumaya. Genelde dediğim gibi işte meşguliyet vesaire gibi şeyler hep sebep gösterilir kitap okumamaya ama aynı zamanda şöyle bir sebep daha var. Kitap okuma eylemi sanki çocuklara ve gençlere has bir eylemmiş gibi düşünülebiliyor. Böyle, e, algılanabiliyor ne yazık ki. Yani şu da var. Mesela bazı yetişkinler işte edindikleri hayat tecrübesine güvenerek işte artık bizim kitap okumamıza gerek yok. İşte biz zaten hayattan derslerimizi aldık. Yani kitap okumayı biraz daha böyle küçümseyici olarak bakabiliyorlar ne yazık ki. İşte bu bakış açısı aslında çok tehlikeli bir bakış açısı. Eğer varsa böyle bir algıyı da ortadan kaldırmak gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu çok tehlikeli ve çok yanlış bir şey. Böyle bakan bir insanla kitap okumayı sadece işte çocukların, gençlerin yapması gereken bir şeymiş gibi düşünebiliyor ne yazık ki. Hatta böyle düşünen insanlar çevresine de baskı yapabiliyor. Ya sen çocuk musun da kitap okuyorsun gibi baskılar da yapabiliyorlar ne yazık ki. Aman diyeyim, böyle bir düşünceniz varsa bundan bir an evvel kurtulun ve günde on beş dakikanızı kitap okumaya ayırın. Şimdi yetişkinlere birkaç şey söyledik. Gençler kitap okuyor dedik, onları övdük. Gençler kitap okuyor ama burada çok dikkat edilmesi gereken bir şey var.
O da hangi kitabı okuduğunuz. Şimdi gençlerin okuduğu kitaplara baktığımızda da ne yazık ki pek iç açıcı bir durumla karşılaşamıyoruz. Şimdi gençler roman okuyorlar daha çok. Özellikle işte on ve yirmi beş yaş arasındaki çocuklar, gençler daha çok roman okuyorlar. Şimdi roman okumak kötü bir şey değil. Yani okunabilir. O da çok şey katar insana. Yani kelime dağarcığını geliştirir, iletişim kabiliyetini geliştirir, e, hayal gücünü geliştirir. Daha pek çok şey kazandırır insana. Ama okuduğu kitap çok önemli. Piyasada da ne yazık ki gayri ahlaki içeriği olan çok fazla kitap var. Ya da edebi anlamda çok düşük seviyelerde olan pek fazla e, kitap var. E, bu yüzden hani o kitabın gençlere, çocuklara kazandırdığı şeyler bu tarz kitaplarla kazanılmıyor. Üstelik zaman ve para da boşuna harcanmış oluyor. Hatta ve hatta bunların zararı bile dokunabiliyor insana. O yüzden okuduğunuz kitaplara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle gençler mutlaka kendi ilgi alanınıza yönelik kitaplar tercih etmeyi ve bir bilene de danışmayı ihmal etmeyin. Yayın evi seçmek çok önemli. Çünkü yayın evlerinin farklı farklı felsefeleri olur. Bir yayın anlayışları olur. Kimisinin yayın anlayışı sadece para kazanmaktır. Yani kitabı bir değer olarak görmez, bir meta olarak görür, bir mal olarak görür ve onu sattığı sürece kendisini başarılı addeder ki kazandığı paralarla da bunu pekiştirir. Ama bazı yayın evleri de vardır. Evet, mutlaka bir maddi düşüncesi vardır ama aynı zamanda işte insanlara, gençlere, çocuklara faydalı, istifadeli yayınlar ortaya koymaya çalışır. Hem ahlaki anlamda, hem manevi anlamda, hem maddi anlamda, hem de edebi anlamda. Yani bütün bunları düşünerek yapan yayın evleri de var. Bunları da ben seçmenizi ve onların kitaplarına yönelmenizi tavsiye ederim. Mesela ben önceden YouTube kanalını ilk açtığım zamanlarda kitap tavsiyeleri çok sık bir şekilde yapıyordum. Ama daha sonra çok tavsiye şeklinde yapmamaya özen göstermeye başladım. Çünkü kitap tavsiye ederken muhatabınızı aslında bilmeniz, tanımanız lazım. Yani tanımadığınız bir kişiye kitap tavsiye edemezsiniz. Bu şey gibi, yani doktorun hastayı görmeden onu muayene etmesi gibi. O yüzden görmediğiniz, tanımadığınız bir kişiye de kitap tavsiye etmeniz çok faydalı olmayabilir. Yani o kişinin ilgi alanına girmeyebilir o kitap. Yani ona faydadan çok zarar verebilirsiniz. O yüzden tanıdığınız kişilere kitap tavsiye etmek her zaman daha önemli ve daha Doğru. Ben işte o tavsiye videolarından sonra artık şeylere kaymaya başladım. Kitap tanıtımı yapan videolar yapmaya başladım. Artık kitapları evet o video vesilesiyle hem tavsiye ediyorum ama öncesinde bir tanıtıyorum. Yani bu kitap nedir, ne anlatır, kimlere yöneliktir vesaire gibi böyle tanıtımlar yaparak tavsiye ediyorum. Öyle olunca daha açık oluyor. Yani ben onu elbette tavsiye ediyorum ama en azından insanlara da o kitap hakkında bilgi verip ilgililerini o kitaba yönlendirmiş oluyorum. Bu daha sağlam bir şey gibi geliyor bana. Yani siz de bir kitap tavsiyesi alacağınız zaman buna dikkat edin. Öncelikle o kitap hakkında bilgiler alın. Şimdi her yerde kitaplar hakkında bilgiler var. Onları değerlendirin. Kitap okuyan arkadaşlarınızdan, öğretmenlerinizden tavsiyeler alın. Güvendiğiniz, bildiğiniz kişilere danışın ve aman diyeyim sadece popüler olduğu için kitaplara yaklaşmayın. Çünkü popülarite her alanda, her sektörde olduğu gibi bu yayıncılık sektörüne de bulaştı ve popülerlik namına ne yazık ki çok farklı işlere girişilebiliyor. Bu da sadece sizin zaman ve para kaybınıza sebep olur. Evet, gençler kitap okur mu sorusuna cevap verdik. Onun yanında daha pek çok şeye de cevap verdik aslında. Gençler evet kitap okuyormuş ama daha fazla okuyabilirler. Bunun da yanında çok fazla kitap okumalarının haricinde esas önemli olan neymiş? Doğru kitabı, güzel kitabı okuyabilmek. Güzel kitapları da güzel yayın evlerinden bulabilirsiniz. Yani çok kitap okuyacağım diye böyle stres yapmaya da gerek yok. Ya işte dünyadaki bütün kitapları okuyacağım gibi bir telaşa girmenize de gerek yok. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. Her gün bir kitap bile okusanız üç yüz altmış beş kitap okuyorsunuz yılda. on senede üç bin altı yüz kitap eder bu. yüz senede otuz altı bin kitap okuyabilirsiniz en fazla. Yılda bundan daha fazla kitap basılıyor. O yüzden kitapların hepsini okuyacağım diye telaş etmeyin. Çok kitap okuyacağım diye strese girmeyin. Kendinizi bu konuda zorlamayın. Ama okuduğunuz kitaplara özen gösterin. Okurken özenli bir şekilde okuyun ve doğru kitapları, güzel kitapları okuyun ki size her anlamda katkı sağlasın. Okuduğunuza da değsin.